Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine FUT Draft 21 ile birlikteyiz arkadaşlar. Bu serinin devamı gelecek müthiş hızıyla. Gördüğünüz gibi ben videoda etkinliği izledim. Günde bir tane izleyebiliyorsunuz bunu. Daha çok yeni bilgiler öğrendim. Çok iyi yani, tamamen ezberledim oyunu ve çok güzel yani oyun. İlk önce direkt %1 TOTY çıkma şansı var. Çok güzel isimler çıkardım. Onları da size göstereceğim. İlk önce başlayalım. Bastım. Açılımları da gerçekten müthiş yani. PlayStation'da FIFA oynuyormuşsunuz. Aha. İkon mu çıktı? İkon çıktı. Stoper. Güzel bir şey var hadi. One Niterosoy bir şey verdi arkadaşlar. İyi herhalde. Bakalım arkasında da güzel verdi arkadaşlar. Şimdi gelelim normal bir tane açalım. Bunlar kötü arkadaşlar. Ne kutu açılımları yapacağım ben. Baya yani coins'i görüyorsunuz. Coins'i manyak bir şey yaptım yani. Nasıl kastığımızda bununla ilgili coins kasma taklidi de gelecek. Peklerimize girelim arkadaşlar. Almalı pekimiz var. Benim aldıklarım var. Bunlar ne? 80 artılıktan arkadaşlar 29, 30, 22 manyak biriktirdim yani. Bunlar en iyileri. En iyilerinden başlıyorum arkadaşlar. 78'de 86 ratingde oyuncu. Bunlar seçeceksiniz. Hakan geldi. Hakan alacağım ben. Hakan Çalhanoğlu dursun arkadaşlar. Lazım olur belki. Bir tane daha mı geldi? Bu başkası, evet. Güzel bir şey ver. Buradan ben Şava alacağım. Premier Lig. Hem üzerine Nim yazanlar bizde olmayanlar. Arkadaşlar böyle bir şey var yani. Bunu açalım. 88. Griezmann. Ramos. Griezmann hiçbiri yok neredeyse. Bir de Ramos alacağım arkadaşlar. Ramos alacağım. Yani Griezmann isterdim ama gerçekten. Aha bir daha çıktı. Bu sefer de Agüero'yu mu alayım? Griezmann alacağım ya. Ben Griezmann'ı seviyorum arkadaşlar. Griezmann aldım. Bir daha başka bir şey açalım. Güzel bir şey ver. Griezmann var zaten. Harry Kane son diyor. Ben Harry Kane'i alacağım. Ya da dur. Son alayım. Mevkisine belki oyuncu yoktur arkadaşlar. Gelelim. Hazard geldi. Griezmann. Robertson new diyor. Bir de Robertson yok muydu? Ben çıkarttım diye hatırlıyorum ama. Laporte alalım arkadaşlar. Bir tane daha açalım. Güzel bir şey ver. Verratti. Verratti alalım ya. Yani böyle kutu daha arkalarda var arkadaşlar. Böyle kutu açılımları gelmesi istiyorsun. Manyak bir like atın arkadaşlar. İzlenmeler müthiş gerçekten. Bir günde 60 görüntülemeyi garanti geçiyoruz. Müthişsiniz. Arkasına ne verdi bakayım. Wan Bissaka'yı verdi. Mükemmel.
Bu kartlarla arkadaşlar kadro da kurabiliyorsunuz. İlk kez sizinle açıyorum. İki tane gösterdi. Ne? Ne 82 dedi. Bir tane daha mı açacağız? Oo, 82 daha ondan yüksekler de var. Güzel. Bunu açalım. Bundan fazla açmayacağım. Bu kötü galiba fazla. Oo. Atalanta Muriel geldi. Şampiyonlar Ligi kartı çok güzel gözüküyor. Oyuncular da bol bol çıkıyor arkadaşlar. Daha paralı olanlar alacağız. Ultimate Totiler var. Bu çok güzelmiş ya. Her etkinlikten veriyor ya. Mükemmel yani. Laporte, Wan-Bissaka. Bunlar var zaten bizde arkadaşlar. Daha demin bile aldık yani. Haydi güzel bir şey ver. Ne verdi? Todic 85. Çok güzel. SBC'de yapacağız arkadaşlar bugün. İki tane daha açayım. Sonrasını sonra açarız arkadaşlar. Yine böyle bir şey verdi. Mina'yı verdi. Güzel. Save diyelim. Sonuncu açıldı. Son kez açalım. Dilim sürtüyor yine. O çok güzel gözüküyor. Kante mi? Yok. Ndombele geldi. Daha üstü var mı? Var. Verratti verdi. Buffon, Zapata çok güzel. Şimdi Totti paketimizi açtık arkadaşlar. Bastım. Güzel birisini ver. Ya. 80. Ya bilinik birisini verseydin keşke ya böyle. Coşsaydık. Gold Super Pack diyor. Bu neymiş arkadaşlar? Bunu açalım bir de. Normal. Geçelim ya. Bunları açmaya hiç gerek yok arkadaşlar. Burada başka bir şey yok. Şu 80 artılıktan açayım 4 tane de arkadaşlar. Bu video kutu açılımı ve kadromuzu kuracağız arkadaşlar. Geç. Bergevin verdi. Evet. Ay, sağdakine bassaydım keşke direkt. Bayağı da oyuncumuz oluyor. Hernandez'i verdi. Güzel. Bir tane daha açalım hemen. Güzel güzel. Sizin için bayağı biriktirdim. Coins'i de bayağı abarttım yani. Gerçekten bu videoyu kendim açacaktım. Yani dedim videoya beklettim arkadaşlar sizin için. Siz de bir like atıp abone olursanız 200 aboneye geçtik arkadaşlar. 201 aboneyiz şu anda güncel olarak. Güzel. Save diyelim. Başka bir şey yok. Şimdi gelelim arkadaşlar buraya. Şimdi %2 TOTY şansı 75 diyor. Bastım. Hadi bir TOTY gelmez mi? Gelmiyor. Gelmez mi dedim. Gelmedi arkadaşlar. Ne bir Fekir geldi. Daha iyisi yok. Evet. Keşke gelseydi. %5 TOTY şanslı var. Açtığımız kayboluyor arkadaşlar. Öyle bir şey var bir de. Ben arkadaşlar şu %5 TOTY'den çıkartırız diyorum. Ben arkadaşlar video öncesinde bir tane açayım dedim. Ucuza gelmişti. %1 TOTY ve TOTY çıkarttım. Video tahminlerini yazabilirsiniz. Defans TOTY'si çıkarttım. Yani kaleci ve stop. Oo, bir an geldi zannettim ya. Çok kötü geldi.
Gerçekten şunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Bunu açacaktım. Videoda açayım dedim. Bastım. Bakalım neymiş bu. Ben hiç açmadım. Çok merak ediyorum ve çok kötü bir şey çıktı kesin. Evet, çok kötü bir şey çıktı. Niye böyle oldu? 300 bin coins'e değdi mi? Ayıp ya. 85 artı diyor. Bastık. Güzel bir şey ver bize. Geçtim. Bu ne ya? Üf, vallahi ya bu ne? Save diyelim. Şimdi aşağı inelim. Totti lazım bize. Şunu açalım. Çok güzel kadromuzu kuracağız. Portekiz santrafor. Bir an dedim Ronaldo mu geliyor? Gelmedi tabii ki. Şuna bir tane daha açalım. Bunu açılıyormuş. Fransız. Kimmiş bu? Andre geldi. Evet. Başka bir şey var mı? Şunu açalım arkadaşlar. Değişik paketleri açmaya çalışıyorum. 2021 paketi. Kim geldi? Kötü birisi geldi. Güzel. Başka bir şey yok gibi Totti ile ilgili. Burada da yoktu galiba. Bakayım bir. Burada da yok. Şimdi arkadaşlar şey yapıyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. Evet. Ekrana gözü Davis'i çıkarttım. 93'lük. Şu an kadromu kuracağım arkadaşlar sizinle birlikte. En yüksekleri koyacağım. Bakalım ne olacak. Neuer'i koydum kaleye. Sağ bek Alexander Arnold'u aldım. Buraya Ramos aldım. Buraya Laporte aldım. İkisini yerleştirdim. Kimya yapsın onlar arkadaşlar. Buraya da Davis'i aldım. Davis, Totti. İlk Totti'miz Davis oldu. Ultimate Totti hatta. Buraya bunu aldım. Buraya arkadaşlar Bruno'yu aldım. Buraya bir tane bize şey lazım. Rodri'yi aldım. Bununla Premier Lig'den kuruyorum genellikle. Hulk Wilson'u aldım buraya. Buraya da Salah'ı aldım arkadaşlar. Salah'ı da çıkartmıştım. Burayı da bunu alalım mı arkadaşlar? 80 diyor. Silelim bir bakalım. 80 şuraya koy, şeyi koyalım. Vardı 80, yine 80. Hiçbir şey fark etmedi. 80 şuradan kaybediyoruz arkadaşlar. Buraya bir şey yerleştirsek. Nasıl diyeyim? Şunu yerleştirsek. Hatta bunu değil, şunu yerleştirelim. Şunu yerleştirsek 89 rating. Davis de artık mecbur orada duracak arkadaşlar. CDM diyor. Şunu şöyle yerleştirsek 92 etti. Şuraya bir silelim bakalım buraya ne koyulabilir. Bundesliga'dan birisi var mı? Bundesliga'dan birisi yok gibi ya.
Bundesliga, Bundesliga. Şu Bundesliga'ydı değil mi? Evet. 92 oldu yine. Bir şey fark etmedi. Güzel. Güzel bir kadro kurduk. 88 rating. Daha ilerleyeceğiz arkadaşlar. Siz merak etmeyin. Şimdi SBC'ye gelelim. Ben bir tane hazırladım galiba ama yeniden hazırlayabilirim. Tam emin değilim. İlk önce şuradan yok. Onlara gerek yok. Ha, SBC gelin. Burada %1 TOTY var. Bunu yapmayı deneyelim arkadaşlar bir. Ne diyor? 100 kimya diyor. Kaç rating? 77. Bir tane de UCL oyuncusu kullan diyor bize. Biz buraya gelelim. İlk önce 80'lik bir tane şeyimiz vardı. Nerede o 80? Ha, Guaita. Premier Lig'den onu aldık. Bu da Premier Lig'den. Evet, bunu da aldık arkadaşlar. Güzel bir kimya yakalamamız lazım. Buraya Ake'yi aldığımız zaman ne olur? Tamam, çok güzel olur. Sağ bek arkadaşlar. Sağ bek bize şey ihtiyacı var. Wan-Bissaka'yı koyacağım mecburen. Buraya gelelim. Sol bek. Xabi Alonso'yu koydum. Güzel bir kimyayı yakaladık buradan. Buradan düşükleri arıyorum. Şöyle koysak güzel kimya olur. Onu değiştirir olmazsa arkadaşlar. En düşükleri koymaya çalışıyorum. Buraya arkadaşlar kimi koyalım? United. Şunu koyalım. Buraya güzel birisini koymamız lazım. Güzel kimya yaptı. Buraya da Lucas koyduk. Çok güzel. Buraya kimi koyabiliriz? Var mı? Mount'u koyduk. Buraya da birisini koyduğumuz zaman rating biraz yüksek oldu ama UCL lazım arkadaşlar. Onu unutuyordum bak. Neyse buraya şey koyalım. Zapata mı? 94 oluyor. Buraya şey lazım. Premier Lig lazım. Premier Lig'den Jovic. Giroud'u koyduk. Tamam. 100 şey oldu. Neler eksik kalmış? 8 oldu. Tamam. Sadece şey de oldu. Niye gönderebiliyoruz mu? Yok. Bir şey fazladan mı geçtik? Rating geçin. Şunu atıyoruz. Ha. Aynı millet mi ki? Aynı milletse ne yapacağız? Neyi değiştirmemiz lazım? Ne değiştirelim? Şunun yerine başka birini koyalım. Wijnaldum'u koyalım. Bundan başka var mı daha? Oldu mu? Gönderemiyoruz hala. 1 A 4. Şu ne arkadaşlar ki? Legius diyor ya. Bu ne demek ki? Bir tane var. Neyden bir tane var?
Her şey tam, sadece şu galiba o onunla program yapıyor. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bakalım. Bakalım hemen. Bakarız diyorum. Neredeydi o? Şuradan. Şu muydu ki Lewis? Şu muydu? Allah Allah, çıldıracağım ya. Videoyu durdururum arkadaşlar. Ben halledip hemencecik geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden devam ediyorum. En az yarım saattir uğraşıyorum ve sonunda buldum. Yani gerçekten abartmıyorum. Saat 11.30 geçti yani. Başladığımda 11 gibiydi. Tam bilmiyorum. Kayıtlarda siz görürsünüz zaten. Bayağı uğraştım. Sonra gönderiyorum. İlk SBC'mizi yaptık arkadaşlar. Belki TOTY çıkar. 50 coins'imizi de aldık. Güzelce verdik. Şimdi gelelim açalım. Vallahi terledim yani. O kadar yani. Bayağı uğraştım. Siz de bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şu muydu? Yani şuydu, artı bir de şu gelmiş. 86 ile 89 arası. Güzel bir şey ver. Efsane verdi. Bir dakika. Şu vardı bizde. Şunu alıyorum arkadaşlar. Temiz. Mis gibi oldu gerçekten. 10 level olduk ve yarım saatte uğraştığım şeyden bir çıkartamazsan gerçekten. Yani ağlarım, 1000 kart oldu. Kart açtım. Bayağı uğraştım. Siz görmediniz. 2 saniye oldu sizin için ama gerçekten uğraştım. Bir TOTY ver. Güzel bir TOTY ver. Haydi. Bunun için mi uğraştık biz ya? Felipe mi? Evet. Ya bunun için mi uğraştık gerçekten ya? Gerçekten arkadaşlar. Olsun. Şunu da açayım. İkon mu geliyor? Oo, oha, çok güzelmiş lan bu. Evet, ne alalım arkadaşlar? Şimdi bir tane zaten hep bu geliyor ya. Bu Hollandalı hep geliyor bize. 86'lık alalım. İşimize yarayacak. Overmans alalım bence ya. Hem Hollanda en azından. Güzelce aldık. Son bir kez bir şey açalım mı ya? Güzel bir şey var mı? 1 milyon coins'imiz var ya. Bir şey açalım. Güzel bir şey yok mu şöyle ya? Şunu açalım. Bu neydi? 2021 diyor galiba. Bastım. Güzel bir şey ver. Geçtim. Kötü. O bu Meyank'ı verdi. Güzel. Güzel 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 güzel. Bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Davis tabi videodan önce çıkarttık ama bir sürü efsanevi çıkarttık. Kaç tane? 2 tane mi? 2, 3. 3 tane efsanevi çıkarttık. Gerçekten yakın zamanlarda coins kasma taktiği de gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Burada zaten görüyorsunuz. Şuradan şeyi işaretleyeceğim hemen arkadaşlar. TOTY. Kaç tane TOTY olduğunu görürsünüz. Bir dakika, bu muydu? Şu muydu?
Yok, bu da değildi. Nerede ya? Şu muydu? Evet, buydu arkadaşlar. En sonunda TOTY işaretledik. Hemen yüklensin. Ay, şunu sil. Tamam. Gördüğünüz gibi TOTY'ler böyle. Ben bunu çıkarttım. Hepsini çıkartacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Yani bundan bir ay sonra yani full TOTY olacak belki, kadromuz mükemmel olacak. 1000 kartımız oldu. Bunları silebiliyor muyuz? Tam bilmiyorum yani. Ama yavaş yavaş müthiş hızıyla devam ediyoruz. Coins'i katlayacağım arkadaşlar. Bayağı paket biriktireceğim. Güzel paketler yani. Ya Ronaldo'ya bak, Messi'ye, Ramos'a, Van Dijk'a, yani manyak gözüküyor. Gerçekten güzel. Bir videoya güzel bir görüntülenme, güzel bir like. 50 aboneden daha az kaldı arkadaşlar çekilişe. Yani gerçekten yan hesaplardan olmayın. Çünkü siliniyor, kanala zarar veriyor. Abone olun, akrabalarınızı edebilirsiniz, tavsiye edebilirsiniz. Gerçekten bugünlük videodan bu kadar arkadaşlar. Burada galiba görevler var. Görevleri yapınca şunu yapmışız, ne oldu? Evet, 190 craft yaptım arkadaşlar. 90 rating, 100 kimya yaptım. Coins kasarken gerçekten manyak bir kadroyu destesini alamadım. Bugünlük videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.